Üç tane e, bina yıkıldı arkadaşlar. Binasını e, güvenli hale getiren kapısını, penceresini, giriş çıkışlarını, onların sayısı kaç tane arkadaşlar?
Var. Var efendim, var. Şimdi e, bizim mahallede yaklaşık altı yıldır terk edilmiş bir yer var. Herhalde tespiti yapılmamış veya bu konuda da vatandaşlar sürekli bu konuda geliyorlar. İçenler onlar oraya giriyorlar. Gece de orada kalıyorlar. Evin içinde kendine göre biraz ateş yakıyorlar. İşte mangal yapıyorlar. Diğer yan komşular da rahatsız oluyor.
Yaptınız? Ne yaptınız? İşte e, binaların inşaat ruhsatlarıyla alakalı, yapı kullanım izin belgeleriyle alakalı, metruk binalarla alakalı gündem bu. Açık söyleyeyim, ben bunu sürekli e, söylüyorum, sürekli söylüyorum. Yarın Allah göstermesin bir olumsuzluk, bir deprem, bir şey olur. E, bir insanın başına bir şey gelir, e, hesabını veremeyiz. Düğün salonları da böyle, ruhsatı yok. Yapacak bir şey yok arkadaş. Kapısına zabıta mühür vurdum diyor, mühürledim diyor zabıta.
Mühürlü efendim.
E tamam, mühürlediyse, kaçaksa cezasını kesin.
Hem ada parselde bile alabilirsen ada parselde.
İki yıl oluyor diye. İki yıldan beri ilçemizde dokuz tane düğün salonu var, bir tanesinin ruhsatı var. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, dört beş aydan beri kar kış, kar kış. Arkadaşlar kesin ceza.
bin dört yüz iki sokakta hemen işte Utugara Zebze arkasında.
Bir tanesi şikayetçi.
İki, iki tane orada var, doğrudur efendim.
Bir tanesine şikayet.
AFAD konutları bunlardan bahsettim efendim. Bir de bir arkasında var falan.
Aa.
Evet, bin beş yüz altı sokakta. Efendim bu toplu AFAD konutları bunlardan bahsettim efendim. Bir de bir arkasında var falan.
Doğrudur efendim. Yani aynı parsel üzerinde iki tane birbirlerden imar e, kaç katlı, işte arkası sorunsuz falan.
Bu ikililerden doğru.
Bir yıl derken geçen yıl sonbaharda.
Sonbahar, sonbaharda zaten on birinci ayda.
Tamam, yazdık biz. Yani yazdık. Tebliğ, tebligatta bulunduk. Yani dedik ki ya bu binanı kendin yık,
Zaten dediğiniz gibi işte İl AFAD Müdürlüğü'ne defalarca ben dilekçe yazdım. İl AFAD Müdürlüğü'ne de toplu olarak imza kampanyasına başladım. Bunlara işte yıkım olsun diye, tehlike saçıyor diye bize red kararı geldi. Efendim yeni mahallede, yeni mahallede metruk binası biz bulamayız.
güvenliğini alacak sadece. Aha. Yeni mahallede.
Yok yani. Evet.
Şeyler vardı tamam.